Sen ne diyorsun ya?
Allah beni kahretsin.
Ah, bir dakika. Bir dakika, hiçbirimiz fareye dokunmadık değil mi?
Hayır, bence zaten Nurhayat buradayken hayvan yan tarafa kaçtı ve bütün gün orada takıldı.
Yan taraftan kimseyi ısırmış mıdır?
Ya ne bileyim ben ya. Kurabiyelerini yemiş ama.
Aa, ben anlamıştım. Ben anlamıştım. Hastaydı o hayvan. Böyle mutsuz bakıyordu. Depresif bir hali vardı. Ben önce efendiliğine verdim ama... Demek...
Sana ne oluyor oğlum?
Açım. Sana ne oluyor?
Sefilim.
Sen seçtin bu hayatı.
Sen de haklısın.
İyi akşamlar beyler. <laughs> Nasılsınız?
Nasıl görünüyoruz?
Öyle oturuyorsunuz. Bir şey yapmıyorsunuz.
Göbek mi atalım lan?
Tamam abi, tamam, sakin. Eyvallah abi.
Keyifsiziz, keyifsiz. Böyle bir depresyondayız. Nedense. Oldu mu?
Başımla beraber. Havadandır. Başka neden olacak ki? Benimle ne ilgisi olabilir ki? Biz zaten İzmir'e gideceğiz. Biz yokuz.
Herkes bir balatayı sıyırdı arkadaş. Artık güneye gitmek lazım. Üç beş bikini görsek kendimize geliriz.
Hekim olarak konuşmuyorum ama bir tuhaflık var gibi kesin.
Yapma ya.
Selahattin, Orçun, Rıza üçü de boşluğa bakıyor. Bu adamlar böyle değildi değil mi ya?
Ay. Ay inşallah Orçun hasta değildir. Ötekiler o kadar şey değil de.
Ya ne yapacağız?
Alo.
İyi günler.
Bıktırdı bu adam da ya.
Hediye kazandınız. Tebrikler. Kredi kartınıza bizden 10 TL hediye.
Aa.
Şu an geçmiş bulunuyor.
10 lira hediye kazanmışım.
Güle güle harcayın.
Ha, ben de ya. Bana da sürekli sesli mesaj geliyor.
Ya. <laughs>
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya.
Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.